Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben İnşaat Bölümü öğretim görevlisi Eren Gödek. İnşaat bölümümüz bin dokuz yüz seksen yılında inşaat programıyla birlikte faaliyetlerine başladı. iki bin dokuz yılında revize edilen bölümümüz inşaat teknolojisi ve yapı denetimi olmak üzere iki tane ayrı programdan oluşmakta. Şu anda eğitim öğretime devam etmekte. Eğitim öğretim süremiz her iki bölüm içinde iki yıl artı bir tane zorunlu stajdan oluşmakta. Bu süreçte teorik derslerin yanı sıra e, uygulamalı laboratuvar dersimizi de bünyemizdeki laboratuvarımızda gerçekleştirmeliyiz. Ders müfredatlarımız e, yenilenen eğitim öğretim sürecine uygun olarak güncellenmiş, işte yeni nesil üç boyutlu yazıcılı donatıları içeren, yeni nesil lifli kompozitler e, üzerine, yani geleceğin malzemeleri üzerine deneyleri yapabilecek şekilde donatılmış e, bir şekilde eğitim öğretime hazırdır. E, Bizim temel amacımız teknisyenden daha fazla teorik bilgiye sahip, inşaat mühendisinden daha fazla uygulama becerisine sahip ara teknik eleman yetiştirmek. Bu süreçte sizleri de aramızda görürsek hepimiz çok mutlu olacağız.